Geldik, dayan abla, dayan. Bekliyorum seni.
Bir de sen gitme.
Gel.
Geçmişten gelen bir düşmanınız var mı?
Şimdi hak ettiğin cezayı çekmen için elimden gelen ne varsa yapacağım.
Ne diyor Mevlana? Sabır, gamdan kurtulmak için anahtardır.
Niye döndün?
Yanında olmak istedim.
Sana bunu yapanı iki cihanda da huzursuz edeceğim.
Bir şeye ihtiyaç var mı?
Var. Onunla yarım kalan bir hesabım var. Kapatmaya geliyorum.
Ne?
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.